Ligde ilk sekiz hafta bittiğinde Fenerbahçe liderdi ve üzerinden sadece dört maç geçti. on üçüncü haftada Galatasaray deplasmanında Fenerbahçe futbol takımı liderin on puan gerisinde çıkıyor. Hani helal olsun, maşallah demek lazım. Konum başlıkta da yazdığı gibi tabii ki Galatasaray derbisi, Galatasaray deplasmanı. Ama bu maçı sağlıklı bir şekilde konuşmak için bir geçmişe dönüp bakmak lazım, hatırlamak lazım diye düşünüyorum. Bakın ilk sekiz hafta bittiğinde, hatta Trabzon ve Alanya maçlarına da katılın bunlara çünkü dağılmamız Alanya maçı sonrası. İlk on haftanın sonunda diyelim. Kim ne derse desin. Bence en ne oynadığı belli olan takım, en takım gibi takım, en üzerine konuşulabilecek, işte oyun planı üzerine analiz yapılabilecek, e, rahat rahat bir oyun planı mevcudiyetinden bahsedilebilecek takım Fenerbahçe'ydi. E, kadrosunda eksikleri vardı, planlama hataları var o kadroda tabii ki. İşte e, oyun planında bazı sıkıntılardan, oyun, hocanın bazı oyuncu tercihlerindeki sıkıntılardan falan bahsedilebilir tabii ki. Ama bir oyun planı vardı Fenerbahçe'de ve gelişiyordu bu oyun planı. Bir temel vardı ve üzerine bina yapılabilecek gibi gözüküyordu. Bakın hani ligdeki çoğu takımda, ki bunlara işte birazdan konuşacağız daha detaylı, pazar günü oynayacağımız Galatasaray da dahil, oyun planı ağırlıklı olarak doğaçlama. Hani topu atalım ardından bakalım bazı oyuncu şapkadan tavşan çıkarsın falan üzerine kurulu. Fenerbahçe öyle değildi. Ben de uzun süre sonra ilk defa acaba bir teknik direktör takımı olabilecek mi Fenerbahçe? Hani her oyuncunun taktik plan içerisinde vazifesini yaptığı bir makinenin dişlisi olduğu bir takım haline gelebilecek mi? O, o, o yola girdik mi diye heyecan uyandırmaya başlamıştı. Olmadı. Yapamadık bunu. Dağıldık. Bu geçen haftalarda mental olarak dağıldık. Trabzon sahasını iyi yönetemediğimiz için Trabzonspor maçı sonrasında dağıldık. Yani şimdi hocanın hatalarından bahsedebilirsiniz. İşte dediğim gibi işte oyuncu tercihlerinden falan, oyun planındaki eksiklerden falan bahsedebilirsiniz. Haklı da olabilirsiniz. Ki ben de katılıyorum bazı, benim de eleştirilerim var hocaya karşı, hocaya yönelik. Ama şu var, işin mental kısmını iyi yönetebilseydik, kafalardaki e, oyunu iyi oynayabilseydik, gerginliğe, strese teslim olmasa idi takım, bence hala da ligin tepesinde olabilirdik. Çünkü bütün maçları seyreden, bazı maçları tekrar tekrar seyreden bir adam olarak hani bakıyorum, rakipler bizden daha az hata yapıyor değil, rakipler bizden daha iyi oynuyor da değil. Biz mental olarak dağıldık. Şimdi Ali Başkan, ki bu mental dağılmanın en büyük sorumlusu, en büyük müsebbibidir. Durumu düzeltme şansı vardı elinde. Yapmadı. Uzun süre sessiz kaldı. Ardından çıktı geçen hafta otuz dakikalık bir konuşma yaptı. Yani çok detayına girmek istemiyorum. Şu videoda bahsettim. on dakika konuştum. Hani izlemeyenleriniz lütfen dönüp izlesin tekrardan, ne demek istediğimi daha iyi anlayabilirler diye umuyorum o zaman.
Pek çok soruna sebep olabilecek bir konuşma yaptı. Takımın üzerindeki gerginliği alacağını daha çok strese sokacak, daha çok tartışma yaratacak bir konuşma yaptı Ali Koç maalesef. Şimdi bugünün konusu o değil ama neden buradan girdim konuya? Çünkü Ali Başkan'ın o konuşması sağ olsun. Bugün ben Fenerbahçe Galatasaray'ın karşısına nasıl bir oyunla, nasıl bir taktikle, nasıl bir diziliş ve nasıl bir kadroyla çıkacak bilemiyorum. Ve benim bilip bilmemem çok önemli değil. Yani ama eminim ki takım da bilmiyor, Vitor Hoca dahi bilmiyor. Şu anda hala daha kafasında kurmaya çalışıyor. Çünkü öyle bir hale soktu ki ortalığı Ali Başkan o konuşmasıyla. Tamamen bir kaos içerisindeyiz şu anda. Şimdi üçlü mü oynayacağız, dörtlü mü oynayacağız? Çünkü dedim ya hocaya üçlü oynama, Mesut'u oynat diye ultimatom vermiş Ali Başkan. Mesut ilk on birde mi oynayacak? Mesut ilk on birde oynarsa İrfan ne olacak? İrfan ve Mesut aynı anda ilk on birde oynayabilir mi? Hani bilmiyoruz bunları ve çok zor bir, sıkıntılı bir e, hal içerisinde muhtemelen Vitor Pereira. Bak burada bir parantez daha açalım maça geçmeden. Fenerbahçe üçlü mü oynamalı, dörtlü mü oynamalı? Hani Ali Başkan'ın dahi kendini kaptırdığı bu saçma sapan tartışmaya bence. Şimdi Fenerbahçe ne oynuyor? Fenerbahçe sene başından beri şöyle bir üçlü sistem oynuyor değil mi? Hani defansta böyle diziliyor. İşte e, kim ortada oynuyor, Szalai solda oynuyor, Tisserand sağda oynuyor ideal ortamda. İki tane orta saha diziliyor. Biri daha defansif mesela Gustavo oluyor. Diğeri biraz daha ofansif oluyor. İşte kanat beklerimiz var. Ve ileri üçlüyü genelde tek santrfor ve işte arkasında iki tane oyuncuyla kurduk. İki on numara gibi olabiliyorlar. İki kanat forvet gibi oynayabiliyorlar falan. Hani buna yakın bir şeyle oynadı Fenerbahçe. Şimdi Fenerbahçe'nin plan, pro- problemleri, sorun yaşadığı maçlardaki sıkıntılar. Fenerbahçe böyle dizildiği için işte defansta sıkıntı yaşadı, hücuma çıkmakta sıkıntı yaşadı. Çünkü bazı yerler boş kaldı, işte oyuncular arkasına adam kaçırdı falan. Değil. Mesela hani yediğimiz gollerin çoğunluğu duran top veya işte abuk subuk şutlardan falan kaynaklanan veya arka direği savunamadığımız için, ön direği savunamadığımız için hani bunların hiçbirisi dörtlü dizilirsek düzelecek şeyler değil. Hücumla alakalı en büyük sıkıntımız bizim bazı maçlarda şu ikilinin kanatlara doğru açılması, bu ikilinin pasif kalması, bu ikilinin kanatta kalması ve şurada kocaman bir boşluk. Hani ortadaki ikiliyle ileri üçlü arasındaki kocaman bir boşluk ve orada oyun kuramamamız. Bunun sebebi rakiplerin orta sahada bize baskı yapması, orta sahadan bizi kanatlara doğru itmesiydi çoğu maçta. Buna önlem alamadık. Ve gene sıkıntı yaşadığımız maçlarda oyun planının sürekli olarak özellikle Szalai'nin soldan uzun toplarda, çapraz toplarda sürekli uzun top oynamaya çalıştığını gördük. Bak şimdi dörtlü dizildiğimi, dizildiğimizi düşünelim. Hani bunu istiyor ya insanlar. Fenerbahçe dörtlü dizilsin. Ve bunu yaparken de işte sağ bek olarak Tisserand oynasın, solda Novak oynasın istiyorlar. Hani bence aklını peynir ekmekle yeme hali bu. Ama çok istendiği gibi dört iki üç bir Dizilsin Fenerbahçe. Şimdi dört iki üç bir diye dizildik. Rakip gene buraya baskı yaptı. Bu oyuncu gene sağa sola bir yerlere kaçtı. Bu oyuncular iyice kanatları açıldı. Bu oyuncular geriye yaslandı. Defansı ileriye çıkartamadık. Gene burada bir boşluk aldı diyelim. E ne oldu? Gene aynı şeyi yaptık. Dörtlü dizildik diyelim. Gene bütün hücum planımızı orta saha işlemediği için stoperden Szalai'nin veya sol işte kanattan Novak'ın uzun vurmasına bağladık. Hani geçen sene dörtlü oynarken Caner Erkin yapıyordu bunu. Caner Erkin'in otuz orta yaptığı maçlardan puan alamıyorduk mesela. Hatırlayın. Şimdi Fenerbahçe bunu yaparsa eğer, dörtlü dizildi ama gene ortada boşluğu bıraktı. Gene defanstan uzun toplu oynamaya çalıştı sadece. Gene olmayacak. Yani bunun dörtlü dizilmekle üçlü dizilmekle alakası yok. Ve sahaya nasıl dizildiğini, hani hocanın da defalarca bunun üzerine bastığı gibi, bundan konuştuğu gibi, sahaya nasıl, nasıl çıktığın, nasıl dizildiğin çok önemli değil. Alanı nasıl paylaştığın, oyuncuların görevleri, oyuncunun nereye, işte defansta nereye koşacağı, hücumda nereye koşacağı, top bizdeyken ne yapacağı falan önemli. Sahada boş alan bırakıp bırakmadığın önemli. Yani e, langırt takımı değil bu. Sahaya çıktığı gibi böyle dizili durmuyor. Oyuncular yer değiştiriyor. Kim kimin arkasını kolluyor, kim kimin alanını boşaltıyor, dolduruyor. Bunlar önemli. Fenerbahçe üçlü dizildiği için problem yaşamadı. Fenerbahçe'nin problemleri işte anlattığım gibi orta sahada boşluk ve yanlış şekilde hücum etmesiydi. Fenerbahçe'nin en büyük sıkıntısı ileri üçlüyü doğru dizememesiydi. İleri üçlü bir türlü istikrar yakalayamasıydı. Fenerbahçe'nin en büyük problemi hücumunda idi hep. Ama şimdi dörtlü savunma, neden dörtlü savunma isteyebiliriz peki? Mesela neden dörtlü savunma üzerine takıntılı olan isimler, başta Rıdvan Dilmen sürekli bundan bahsediyor. Mesela dörtlü savunmanın artısı ilk aklıma gelen şu olabilir. Kağıt üstünde teorik olarak İrfan Can ve Mesut'u birlikte sahaya atabiliriz dörtlü savunmada. Hani dörtlü dizildi Fenerbahçe, herkesin aklına gelen şey şu ki işte bu ikiliden bir tanesini İrfan Can yapacaklar. Buraya da Mesut'u koyacaklar. Hatta belki Pelkas'ı bile sahaya atabilecekler sola. İşte ve santrfor. Hani akla hep bu geliyor. İşe yarar mı bundan emin değilim. Kağıt üstünde doğru işte FIFA oynarken kullanın bunu veya F M'de kullanın, deneyin mesela. Olur muhtemelen. Ama bugün benim bir senedir sahada gördüğüm Mesut İrfan'la birlikte sahada olamaz. İrfan ve Mesut sahada diziliş ne olursa olsun bir arada olamaz bence. Ve bu ikisinden biri sahaya çıkacaksa İrfan olmalı sahaya çıkacak isim. Çünkü hani hep bu üçlü dörtlü savunmasının, savunma konuşmasının da temeline oturtulan olay işte Mesut'u doğru yerinde kullanmıyoruz. Dünya yıldızı Mesut'u aldık ama on numarada kullanmıyoruz. Bu sistem işte üçlü sistem e, Mesut'a uygun değil deniyor.
Peki aynı şeyleri İrfan için de söyleyebiliriz. Yani İrfan'ı da biz orta sahanın göbeğinde kullanmamız lazım. on numara kullanırsak daha iyi olur, daha çok faydalanabiliriz. Hani işte bu kanada doğru atıyoruz falan filan. E, İrfan'ı geçen sene Emre Belözoğlu sağ önde oynattı mesela. E, bu sene de bu uygun olmayan sistemde İrfan ne zaman sağa çıksa bir şekilde fark koyuyor ortaya. Yani İrfan kendine uygun olmayan bu sistemde sahaya çıkıp bir yıldız oyuncudan beklendiği üzere topu ayağına aldı her anda bir şekilde kilit pas atabilen, işte oyunu açacak bir hareket yapabilen, bir şut deneyen, bir şey yapabilen bir oyuncu iken Mesut'un hiçbir fayda sağlamamasını sadece biz ya bu sistemde çok uygun değil falan açıklayabilir miyiz? Hani bir yıldız oyuncu olarak Mesut'un e, hakikaten beklenen şeyleri yapabilecekse eğer, sahadaki sistem, hocanın ona verdiği görev ne olursa olsun bir çıkıp kendini gösterecek bir şeyler yapması gerekmiyor mu? Biz bakın şu anda bana işte diyeceksiniz, ay işte falanca maçında çıktı ama işte şöyle pas attı falan. Boncuk arıyoruz Mesut'ta. Bak bir yıldır biz Mesut'un Mesut'un yaptıklarında böyle boncuk arıyoruz. Galatasaray'a geliyor ama işte genel intiba, genel işte herkesin hemfikir olduğu e, şey dört bir dört bir gibi diziliyor Galatasaray deniyor. Peki hani dörtlü diziliyorlar defansta, onu görebiliyorum. Onda hemfikirim ben de, tamam. Ama hani temel olarak aşağı yukarı oyuncuların mevkileri belli. Yani kim savunmada, kim hücumda, kimler kanatlarda, onu da görebiliyoruz, tamam. Ama yani halı sahada hani baba defans bende, işte sen sola aldın mı ben sağa alıyorum, tamam işte sen ileride kal geri gelme falan. Hani böyle bir şekilde çıkıyor Galatasaray halı saha takımı gibi. Ya bir doğaçlama bir hücum planı var Galatasaray'da. Kim ne yapıyor belli değil. Orta sahada kim sekiz oynuyor, kim altı oynuyor çoğu zaman belli değil. İşte ne bileyim ee, iyi bir takım değil Galatasaray. Hep söylemeye çalıştığım gibi. İyi oyuncuları var. Bak buna hiçbir itirazım yok. Çok tehlikeli oyuncuları var. İşte stoperlerin bekleyen arkasında çok tehlikeli koşular atan oyuncuları var. Çok tehlikeli genç Türk oyuncular yakaladılar. İşte ne kadar sıkıntılı da olsa Feghouli gibi ne zaman ne yapacağı belli olmayan adam var. İşte forvette her zaman oynuyor oynamıyor ama Diagne'si var, Mustafa'sı var. Fenerbahçe'de yok bundan mesela. Hani bir Diagne veya Mustafa Fenerbahçe'de olsaydı biz şu an itibariyle farklı şeylerden bahsediyor olabilirdik. Tehlikeli oyuncuları var. Şapkadan tavşan çıkartabilen oyuncuları var. Yeni gelen genç yabancılarından işte Cicaldau bence en iyi transferleri. Morutan bütün bir maç boyunca hiçbir şey yapmıyor gibi gözüküp ardından abuk sabuk bir iş yapıp işte şapkadan tavşan çıkarma işini yapıp puan getirebiliyor falan. Ama işte taktik disiplini olan bir takım değil Galatasaray. Sahada yerlerini kaybediyorlar ya da yerleri hiç olmuyor işte başta anlatmaya çalıştığım gibi. Boş alan bırakıyorlar bol bol. Bak Avrupa maçlarında böyle oynamadılar. Hani belki rakipler işte rakibin kalitesi, maçın gidişatı falan öyle ittiği için böyle daha bekleyerek, daha sakin, daha kontrollü, daha kapanarak oynadı Galatasaray. Ligde bunu yapmıyorlar, yapamıyorlar. Çünkü hani bilerek yapıyor değiller bence bunu.
Bize karşı bu işte Avrupa maçlarında oynadıkları gibi bir kontrollü, kapanarak oyun oynayabilirler mi? Zannetmiyorum. Yani maçın Galatasaray sahasında olması da Fenerbahçe adına bu anlamda avantaj bence. Hani Kadıköy'de elli bin Fenerbahçe önünde olsaydı hem biz daha stresli olurduk hem de Galatasaray belki Avrupa maçlarında oynadığına yakın bir şey oynayabilir idi o zaman. Ama kendi sahalarında, kendi seyircilerin önünde daha saldırgan oynamaya çalışacaklardı herhalde. Öyle düşünüyorum. Ve dediğim gibi taktik disiplini bence hiç olan bir takım değil Galatasaray. Sadece doğaçlama ve yüksek motivasyonla oynuyorlar maçın genelini. Ee, orta sahaları hala bomboş. Hala bomboş. Yani onca transfer yaptılar. Ve bakın hala altı numara arıyorlar. Hala altı numara arıyorlar. Ben bundan bir sene önce Taylan Antalyalı balonundan bahsetmiştim sizlere. Ee, işte en iyi ihtimalle bir sekiz numara yedeği olabilir belki Taylan Antalyalı. İşte Türkiye'nin en iyi altı numarası falan diye bir balon yaratıldı. Hatırlayın, milli takımda falan oynasın, işte Türkiye'nin en iyi altı numarası Taylan deniyordu. Bak bugün Galatasaray'daki yeri tartışılıyor. Galatasaray'daki yerini kaybetti. Ve yerine sürekli yabancı transfer arıyorlar. Sürekli her transfer döneminde Taylan'ın yerine adam arıyorlar. Berkan Taylan'dan formayı kapıyor bazen. Hani defansif olarak daha kesinlikle daha sağlam, daha sert ama onun da teknik kapasitesi, pas becerisi falan sıkıntılı. Şimdi biz Fenerbahçe'nin en çok sıkıntı yaşadığı maçlarda en çok sıkıntı yaşadığı şey orta sahada baskı yapıp Fenerbahçe'yi kanatları iten takımlardı. Şimdi Fenerbahçe bu orta sahadaki sert baskıyı bu Galatasaray orta sahası yapabilir mi? Sanmıyorum. Fenerbahçe tam tersine bu Galatasaray orta sahasının top yapmasını engelleyebilir mi? Muhtemel. Ama soru işte video boyunca parça parça anlatmaya çalıştığım gibi Fenerbahçe ne oynayacak? Fenerbahçe nasıl çıkacak? Yani Mesut ilk on birde mi oynayacak? Mesut ve İrfan ilk on birde birlikte mi oynayacak? Korkunç bir hata olur. Demin de söylediğim gibi Mesut zaten ilk on birde olmamalı. İrfan'da ısrar edilmeli ilk on bir için. Ama işte Ali Başkan dedi ki oynat Mesut'u. Ne yapacağız şimdi bilmiyorum. Dörtlü mü oynayacak? Ya bak Tisserand sağda veya işte ne bileyim belki Nazım sağda. Novak solda. Hani Novak ki sol bek oynadığı işte geçen sezon boyunca Novak'ı beğenmedik, eleştirdik değil mi? Bu sezon ise sol stoper yedeği olarak iyi işler yaptı zaman zaman Novak. Sağ stoperde de oynadı hatta. Hani üçlü, so- üçlü savunmada stoperlerden bir tanesi olarak daha iyi oynadı Novak. Şimdi o geçen sene beğenmediğimiz Novak'tan sol stoperde oynasın, dörtlü oynayalım diyoruz. Tisserand'dan sağ bek yaratacağız veya Nazım, gene beğenmediğimiz, yetersiz bulduğumuz Nazım'dan sağ bek, e, sağ bekte faydalanacağız. Ve orta sahanın, e, defansın göbeğinde, ortasında Kim ve Atilla. Atilla oynayacak. Şimdi Kim de Atilla da milli takımda idi. Birlikte idman yapmadılar. Dörtlü savunma idmanı yaptılar mı yapmadılar mı sezon boyunca bilmiyoruz. Hani sanmıyorum. Şimdi bu adamlardan dörtlü dizilmelerini bekliyoruz biz bu maç özelinde.
Bilemiyorum. Bak böyle böyle mi çıkacağız? Dörtlü çıkmayıp üçlü çıkarsa maç sonrası ne olacak? Hele ki maçı kaybedersek bilemiyorum. Orta sahada göbekte kimi oynatacağız? Bu çok önemli. Hani e, orta ile hücum arasındaki bağlantıyı kim kuracak? Bu çok önemli. Sosa oynayacak mı? Bu çok önemli. İrfan'dan nasıl faydalanacağız? Bu çok önemli. Gustavo dönecek mi? Dönerse nasıl bir Gustavo seyredeceğiz? Çok önemli. Pelkas sahada olacak mı? Çok çok önemli. Maçın kilit ismi bence İrfan. Hani İrfan sezonun kilit ismi bence. Umuyorum ki İrfan'dan adam gibi faydalanabiliriz. Ee, Berke hatalar yapıyor. Umarım Galatasaray maçında hatalar yapmaz. En kötü şey erken bir gol yememiz olur Galatasaray maçında ki e, duran toplar çok önemli. Yani Galatasaray bize zaten duran topta geçen sene falan da gol attı. Fenerbahçe'de duran top savunamıyor maalesef şu anda. Duran toplara çok dikkat etmemiz lazım. Berke'nin çok dikkatli olması lazım. Çok zayıf gözüktü duran toplarda, yan toplarda. E, Ferdi ve Osayi bakın bu çok önemli olabilir. Galatasaray'ın bekleri çok zayıf. Defansif olarak çok zayıf. Hangisi oynarsa oynasın. Yeni aldığı bütün oyuncuları, bek için aldığı bütün oyuncular çok çok zayıf. Ve, ve ligin en çok çalım yiyen oyuncular arasında bu adamlar. Ferdi ve Osayi bu maç özelinde bu kanat bekleri, Galatasaray'ın beklerini çok zorlayabilir ve çok önemli e, isimler olabilirler. Bak videoyu şöyle bitireyim. altı sıfırlık maçta tribündeydim. T T Arena'nın açılışını yaptığımız o geriden gelip iki bir kazandığımız maçta deplasman tribündeydim. En keyifli günlerimden biridir hayatımın. Ee, Sami Yen'de Samuel Johnson'un golüyle o kazandığımız bir sıfırlık maçta, efsane maçta tribündeydim. O dev bayrağın altındaki isimlerden bir tanesiydim. O maçtan sonra iki gün boyunca kendime gelemedim. Yanlarım ağrıdı. Bağırmaktan, tepinmekten doksan dakika kesintisiz olarak. Demek istediğim şey şu. Kimisi deplasmanda, çoğu Galatasaray maçını Kanada'ya gelene kadar tribünde seyrettim bilfiil. kırk iki yaşındayım. kırk iki yaşına kadar pek çok Galatasaray maçını televizyonda seyrettim. Bu Galatasaray maçlarının çoğu akılla mantıkla açıklanabilecek maçlar olmadı. Maç öncesi yapılan bütün teknik analizlerin, taktik analizlerin ve çöpe gittiği maçlar oldu. Mantıksızca işlerin olduğu maçlar oldu. En kötü zamanlarımızda yendiğimiz günleri gördük Galatasaray'ı. Şimdi gene bütün bu söylediklerimizin boşa çıktığı, alakasız saçma sapan maç olabilir. Hiç alakasız isimlerin ön plana çıktığı bir maç olabilir. Benim bu arada ülkenin genel olarak yapısı şu, şu anki hali, hani ekonomik yapı tamamen çöktüğü için, dolar on bir liraya dayandığı için falan böyle bir gündem değiştirme çabası içine girip de işte saçma sapan rezillikler yaşanabilecek bir maç olabilir mi diye korkuyorum bir yandan. O da bir kenarda dursun. Ama demek istediğim şey şu. Bu maçın sonucu ne olursa olsun, akıllı mantıklı açıklanabilecek bir maç da olsa, mantıksız bir maç da olsa, gene böyle efsanevi işlerin olduğu bir maç da olsa, yensek de yenilsek de Bu maç ne geçtiğimiz haftaların bir e, sonucu olabilir, ne bundan sonraki haftada ışık tutabilir. Bu maç kendine özel, nevi şahsına münhasır, apayrı bir maç. Ne çok mutlu olun, ne de karalar bağlayın bu maçın sonucunda istifa çağrıları falan yapın eğer sonuç kötü olursa. Ki Barış ne olur diye bana fikrimi soruyorsanız ben bence Galatasaray'a, bu Galatasaray'ın Fenerbahçe'yi yenme olasılığının olduğunu düşünmüyorum. Beraberliği en olası sonuç olarak görüyorum bu maçta. Ama eğer bir takım kazanacaksa o takım Fenerbahçe olur. Maçtan sonra görüşmek üzere.